Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Şimdi ehalil ibratu bi umumil lafzi em bi hususis sebep. Yani ibret, itibar acaba lafzın genelliğine mi yoksa em bi hususis sebebi, sebebin, sebebin, ayetin sebebi nüzulünün özel olduğuna mı bakılır? Yani şöyle açıklayayım ben size bunu. Şimdi biz diyoruz ki mesela şu ayeti e, e, ele alalım. Şimdi ayette şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki وَالسَّارِقُ, hırsızlık yapan, وَالسَّارِقَةُ, hırsızlık yapan erkek ve hırsızlık yapan kadının, فَقْطَعُوا, kesin, neyi kesin onların? Eydiyehuma. Eydiyehuma. Değil mi? Onların ellerini. Şimdi bazıları şöyle söylemiş. Diyorlar ki mesela bu ayet şimdi ne olmuştur? Bu ayetin bir sebebi nüzulü var. Sebebi nüzul neydi? İniş sebebi. Yani bir olay olmuş ya da bir şahıs bir şey yapmış ki demek ki bu ayet inmiştir. Tabi her ayetin sebebi nüzulü yoktur. O ayrı ama bununki var diyelim. Şimdi bu ayet indikten sonra acaba mesela bu nerede yaşandı bu olay? Bu olay da Medine'de yaşandı değil mi dostlar? Medine'de yaşandı. İşte Medine'de yaşandı acaba. Bazıları diyor ki işte bir ayet acaba itibar lafzın genelliğine mi yoksa sebebin özelliğine mi bakılır? Yani sebep özel olduğu için sadece bu kimseler için mi geçerlidir diyeceğiz. Ee, burada ihtilaf var. Mesela işte sarik sarikat dediğimiz zaman yani hırsızlık yapan erkek ve hırsızlık yapan kadın Medine devrinde böyle bir şey yapmış. Acaba diyeceğiz ki sadece o Medine devrinde hırsızlık yapan adam için mi geçerli bu? Yoksa hırsızlık yapan her kadın ve her erkek için, her erkek ve her kadın için geçerli midir? Tabii ki de ikinci cevap vereceksiniz. Herkes için, yani ne diyeceksiniz? Umumul lafz. Çünkü ayetin lafzı geneldir. Diyor ki ne diyor? Hırsızlık yapan erkek ve hırsızlık yapan kadın. Demiş ki Medine'de ya da Mekke'de veya şöyle böyle demiş mi? Yok. Lafız amdır. Lafız amdır. Bu yüzden doğru olan görüş, doğru olan görüş lafzın umumuna, yani e, e, lafzın umumluğuna nedir? Yani lafzın genel olmasına itibar edilir. Sebebin, sebebin e, özel olmasının bir etkisi yoktur diyorlar. Anladık umarım. Evet.
Şimdi ihtelefe ulemâul başlığı bir de anlatayım. Helil ibratu, acaba itibar bi umumi lafzı, lafzın genelliğine midir? Yoksa em bi hususi sebebi, sebebin özel olması mıdır? A, e, ayetteki itibar edilecek şey. Şimdi ihtelefe ulemâul usuli, usul alimleri görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Fi meseletin dakikatin, ince bir meselede ki o mesele nedir? Vehiye helil ibratu bi umumil lafzı em bi hususi sebebi, yani sebebin özel olmasına mı yoksa lafzın genel olmasına mı itibar edilir? Sözünde bu meselede ne yapmışlar? İhtilafa düşmüşler. Ki yani şu sözün açıklaması şudur. Ey ennehu izâ vakaat hadisetun, bir olay olduğunda fenezelet fi şe'niha, o hadise hakkında böylece ne olursa bir ayetun kerimetun, ayeti kerime nazil olursa bu olay sonucu, acaba fehel yuktasaru, acaba diyor sınırlandırılır mı hükmü hadihil ayeti, bu ayetin hükmü ala tilkel hadiseti, sadece bu olaya ya da evil vakiati, sadece bu e, vakıaya ya da evi şahsi, ya da sadece o şahsa ki ellezî nezelet fihi, yani ellezî nezeletil ayetu fi hakkihi, ayetin kendisinde indiği şahsa mı indirgenir, sınırlandırılır, yoksa em yeteaddel hükmü, ya da hüküm geçerli olur mu, sirayet eder mi ilel cemiye, hepsine, yani her şahıs her olay için geçerli midir, yoksa sadece ayetin indiği şahıslar için, belli şahıslar için, muayyen şahıslar için mi geçerlidir? Fecumhurul ulemai, alimlerin çoğunluğu yezhebuna söylemektedirler, yani şu görüştedirler, şuna gitmektedirler. İlâ ennel ibrete, itibarın bi umumi lafzı, lafzın geneline olması, la bi hususi sebebi, sebebin özel olmasına değildir demektedirler alimlerin çoğu. Ve hâzâ huve sahihu, sahih olan da görüş budur. Ve hunâke ra'yun âkhara, burada başka bir görüş vardır ki bi ennel ibrete, ibretin, itibarın bi hususi sebebi, sebebin özel olmasına bağlı e, olduğunu söyleyenler de vardır. Neyse, bu tabi e, sahih görüş bu değil. Sahih görüşün ayetin e, ne olmasıdır? Lafzının genel olmasına itibar edilmesini gerektiğini söyleyen alimlerin görüşüdür. Ki kâle Suyutiyu rahimehullahu, Suyuti demiş, Allah ona rahmet etsin. Suyuti dedi, Allah ona rahmet etsin. Fi kitabı, kitabındaki El İtkanu fi Ulumil Kur'an adlı kitabında, kitabın ismidir bu.
Şu, şunu söylemiş. Ve minel edilleti. Delillerden bir tanesi de ala i'tibari umumi lafzi, lafzın lafzın genel olmasına itibar edilmesine dair delillerden bir tanesi de şudur. İhticacus sahabeti ve gayrihim, e, sahabelerin delil getirmesi ve sahabeler dışındaki kimselerin de delil getirmesi. Ne için? Fi vakai'a, o olaylardaki bi umumi ayatin, neyle delil getirmeleri? Ayetlerin genelliğiyle, ama o ayetler ki nezelet ala esbabin hasetin, belli sebepler, sebepleri özel olan ayetlere, ayetlerle, ayetlerle genel ayetin umumuyla bunların ne yapmasıdır? Ee, delil getirmesidir. Yani mesela bir aynı şekilde başka bir olay yaşanıyor. Anlatabiliyor muyum? O olay yaşanıyor. Diyorlar ki bu olay bunun hakkında inmiştir ama hepsi için geçerlidir diyorlar. Mesela kenuzuli ayeti zihari. Zihar ayetinin inmesi gibi. Fi Seleme bin Sahr. Seleme bin Sahr hakkında inen zihar ayeti gibi. Zihar ne demek? Bir adamın e, karısına şey demesi. E, sen benim enteke zahri ümmi, sen benim annemin sırtı gibisin demesidir. Zaten zihar kelimesi zahr kelimesinden geliyor. Zahr demek hani zahru dabbeti, şeyin arkası, sırtı, bir şeyin arkası sırtı anlamına geliyor. Bu yüzden e, zihar ayeti bak Seleme bin Sahr hakkında inmiştir. Ve ayeti li'an, li'an ayeti de fi şeni Hilal bin Ümeyye, Şey, Hilal bin Ümeyye hakkında inmiştir. Yani li'an ayeti nedir? Kadının, erkeğin hanımına ben senin zina yaptığını gördüm bu demesi. Kadın da inkar ederse karşılıklı ne yaparlar? Li'an yaparlar. Mulaane, lanetleşme yaparlar. Yani eğer ben yalan söylüyorsam Allah bana lanet etsin, beni bağışlamasın gibi sözler söylemesi, buna li'an ayeti denilir. Ve haddil kazfi ve kazıf, iftira cezasının firumati Ayşe'te, Hazreti Ayşe'ye iftira atan kimselerin hakkında inmesi, bu, bunlar hakkında inmiştir değil mi? Şunlar bunlar hakkında inmiş ama sümme teaddel hukmu, sonra hüküm geçerli olmuş, sirayet etmiş ila gayrihim, bu kimselerin dışına da. Niçin? Li'umumi lafzi, bu ayetteki lafızların, lafzın umumluğundan ötürü, genelliğinden ötürü. Lafız eğer özel olsaydı tamam derdik sadece bunun hakkında inmiştir. Ama lafız genel olduğundan ötürü hepsi için hakkında inmiştir. Ki zaten vakad verede rivayet olmuş an İbn Abbas'in ma yedullu ala i'tibaril umumi, şu rivayet olmuştur. Ne varit olmuştur an İbn Abbas'ın ma, öyle bir şey ki, yani bir söz ki yedullu ala i'tibaril umumi, e, umumun, lafzın geneline itibar edildiği bir şey İbn Abbas'tan da rivayet olmuştur. Yani bunu destekleyen şeylerden de bir tanesi İbn Abbas'ın görüşüdür. Fe innehu kâle bihi, çünkü o İbn Abbas radıyallahu anhu şunu demiş, kâle bihi demiş, neyle? Bihi bi umumi lafzi, lafzın yani bi itibarı umumi lafzi, lafzın genel olmasına itibar edilmesini söylemiş. Nerede? Fi ayeti sirkati, hırsızlık ayetinde, yani hırsızlıktan bahsedilen ayette. Ma'anna, bununla beraber o hırsızlık ayeti, sirkat ayeti nezelet fi imraetin serakat, hırsızlık yapan hırsızlık yapan bir kadın hakkında indiği halde Hazreti Ab- e, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas ne yapmıştır? O ayeti o ayeti e, şey yapmıştır. Başka kimseler için de getirmiştir. Anlatabiliyor muyum? Sümme ruviye an Necdetül Hanefi, Necdetül Hanefi isimli kimseden rivayet olunmuş. Kale seeltu ibn seeltu ibn Abbasin, İbn Abbas'a sordum. An kavli Teala, Allahu Teala'nın şu sözünü ki nedir? Vessariku vessarikatu, hırsızlık yapan erkek ve kadının feqta'u eydiyehuma, onların ellerini kesiniz çaprazlama olaraktan. Ehasun, bu ayetin hükmü has mıdır yoksa am mıdır diye, has mıdır yoksa am mıdır diye İbn Abbas'a sordum. İbn Abbas da kâle bel, hayır bu öyle değildir, has değildir, amun, yani o has değil, belki ayetin hükmü amdır, herkes için geçerlidir. Ki bu sözü destekleyen rivayetlerden bir tanesi de kâle İbn-i Teymiye, İbn-i Teymiye'nin şu sözüdür. Kad yeci'u kesiren min hazel bab diyor. Çoğu zaman gelir min hazel bab, yani bu babtan demek, yani bu türden ne gelir? Kavluhum, alimlerin şu sözü. Şu sözü ona delildir. Şu sözü onlara delildir. Ki o da nedir? Ee, evet. Kavluhum hadihil ayetu, bu ayet, hadihil ayetu, bu ayet e, nezelet fi keza. Şu kimse hakkında inmiştir demeleri sözü de bu türden gelen rivayetlerdendir. La siyema, özellikle inkanel mezkuru şahsan, o mezkur sebebin indiği şahıs neyse şahıssa, o zikredilen kimse şahıssa, özellikle bu ayet şu kimse hakkında inmişler derler. Ke kavlihim inne ayete zihari, mesela zihar ayeti nezelet fi imraeti Sabit bin Kays. Sabit bin Kays isimli kimsenin hanımı hakkında inmiştir zihar ayeti. Ve inne ayetel kelaleti, kelale ayeti nezelet fi Cabir bin Abdullah. Cabir bin Abdullah hakkında inmiştir. Tabi kelale nedir? Çocukları ile e, birlikte annesi veya babası veyahut her ikisi olmadan ölen kişi demektir. Bu durumda onun mirasçı mirası kardeşlerine veya kardeşlerinin çocuklarına kalır. Kelale budur. Miras meselesini ilgilendirirdir. İşte bu ayette mesela Cabir bin Abdullah hakkında inmiş. Ve enne kavlehu teala En yuhkum beynehum bima enzelallahi, onlara Allah'ın indirdiğiyle ve en yahkum en hükmet beynehum, onların arasında bima o şeyle ki enzelallahu, Allah'ın indirdiğiyle. Yani Allah'ın indirdiğiyle onların arasında hükmet ayeti. Bunların hepsi nezelet fi Beni Kureyze, sadece Beni Kureyze ve Beni Nadir kabilesi, Yahudi kabilesi hakkında inmiştir. Ve nezairi zalike. Bu, bu sözleri görürsün diyor. İşte diyor ki bu sözleri söyleyenler, bu ayet bunun hakkında inmiştir, bu ayet şunun hakkında inmiştir dediğimizde bu sözleri söyleyenin amacı şey mi acaba? Sadece bu kimseler için mi geçerli bu ayet? Başkaları için geçerli değil mi? Yok, işte diyor ki فَالَّذ۪ينَ قَالُوا ذَٰلِكَ, bu sözleri söyleyenler, yani nezeletil ayetu fi keza, ayet bunun hakkında bunun hakkında indi diyenler, lem yaksudu enne hükmel ayeti, şunu kastetmezler ayetin hükmünün yahtassu has olduğunu, bi ulaikel a'yani, sadece o şahıslara, dune gayrin başkalarına has olmadığını kastetmezler. Fe inne hâzâ, çünkü bu la yekuluhu, bunu söylemez hiçbir Müslüman ve la akilun, akıllı bir kimse alel itlaki, mutlak olaraktan. Yani mutlak olaraktan bunu akıllı bir kimse veya Müslüman kimsenin ağzından çıkacak bir söz değildir. Ve kâle Zemahşeri, Zemahşeri de demiştir fi tefsiri suretil Humezeti. Humeze tefsirinin suresinde şöyle bir şey demiş. Yecuzu en yekune sebebu hasen, sebebin has olması caizdir. Vel vaidu ammen, ve tehdidin ise am olması, herkes için olması e, olabilir diyor. Caizdir bu. Neden? Liyetenavele ki şamil gelsin diye, kapsasın diye kulle men başere zalikel kabihe. Bu çirkin, bu çirkin işe mübaşeret eden, işleyen, yapan kimsenin herkesi kapsasın diye ayetin sebebinin has olup tehdidinin am olması, karşılığının am olması caizdir diyor. Bir de bu hem şu olsun, hem yani hem bu çirkin işleri yapan herkese bir tehdit olsun, hem veliyekune zalike bu cariyen mecret taridi, bir uyarı mesabesinde ce, ce, cereyan eden bir şey olsun diye. Yani dolayısıyla tam bir uyarı olmamış o kimseye, dolaylı oluyor, yoldan oluyor. Ama diyor ki bu da bir uyarı mesabesinde oluyor. Vallahu Teala alem, Allah daha iyi bilir. Bunu bu sözün açıklaması da budur. Yani nahnu na'lemu keza, biz böyle biliriz ama doğrusunu Allah bilir anlamına geliyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.